Değerli seyirciler, Ankara 19 Mayıs stadına hoş geldiniz. Başkentte gecenin önemli maçı Gençlerbirliği Galatasaray mücadelesinde sizlerle birlikteyiz. Türkiye 1. Futbol Ligi'ne pek iyi başlayamayan geçtiğimiz yılın şampiyonu Galatasaray, lige yine iyi başlayamayan ve ligde 15. sırada bulunan şu anda Gençlerbirliği arasında biraz sonra çok kritik bir maç oynanacak. İki takım da kötü gidişe son vermek istiyor. Galatasaray 8 maçta 4 galibiyeti, 2 beraberliği, 2 mağlubiyeti, 19 gol attı, 10 gol yedi, 14 puan topladı, artı 9 averaj Galatasaray takımında. Gençlerbirliği 15. sırada bu maça çıkıncaya kadar puanı 7, 6 gol attı, 7 gol yedi, eksi 1 averaj Gençlerbirliği takımının değerli seyirciler. Sizlerle biraz sonra Ankara 19 Mayıs stadında tekrar birlikte olacağız. Değerli seyirciler, tekrar sizlerle birlikteyiz. Ankara 19 Mayıs stadında. Ligde genel duruma baktığımız zaman 52 maçta Galatasaray'ın 26, Gençler Birliği'nin 13 galibiyeti olduğunu görüyoruz. 13 maç berabere bitti. Gol sayılarına baktığımız zaman Galatasaray 82, Gençlerbirliği ise 50 gol attı Galatasaray kalesine. 19 Mayıs stadında biraz sonra yine birlikte olacağız. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Ankara 19 Mayıs stadında değerli seyirciler, Cine 5'te futbol şöleni devam ediyor. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki 3 maçı naklen Cine 5'te. Galatasaray'ın maçları Cine5 ekranlarında, Beşiktaş'ın 3 maçı naklen az önce size vurguladığım gibi Cine5 ekranlarında. 2 Göteborg ve 1 Paris Saint Germain maçları Cine5 ekranlarında naklen gösterilecek ve Gençlerbirliği takımı yavaş yavaş oyun alanına geliyor. Sevgili seyirciler, istediğiniz çanak anteni alırsanız çanak anten faturanızla birlikte Cine5 satış noktalarına geldiğinizde Cine 5'e depozitosuz üye olabiliyorsunuz. İşte Gençlerbirliği takımı yavaş yavaş oyun alanına geliyor. Ankara 19 Mayıs stadına ilk çıkan Gençlerbirliği oluyor. Ve hemen arkasından Galatasaray geliyor. Gençlerbirliği oyun alanında ve şimdi de Galatasaray 19 Mayıs stadına çıkıyor. Hagi 11'de Galatasaray takımında, babasını kaybetmişti Hagi. Romanya'ya gitti, daha sonra tekrar geldi. Omuzundan bir sakatlığı vardı. Buna rağmen Hagi 11'de takımındaki yerini alıyor. İşte Galatasaraylı taraftarlar, birazdan maçın hakemi gelecek ve Ankara 19 Mayıs stadında karşılaşma başlayacak. İşte Gençlerbirliği takımı, başkentin temsilcisi Şekerspor ve Ankaragücü'yle birlikte iyi bir kadroya sahip Gençlerbirliği istediği sonuçları bir türlü alamadı ligde şu ana kadar.
Ama haksızlık bu.
Renault Clio. Büyüklere ne kaldı?
Maçın hakemi İbrahim Aksoy oyun alanına geliyor. Gençler Birliği 1 Kubilay, 2 Erkan, 3 Jeremy, 4 Onat, 5 Ümit, 6 İlker, 7 Mehmet Şimşek, 8 Nihat, 9 Pascal, 10 Metin, 11 Ümit Karan, 12 Hasan, 13 Hakan, 14 Serdar, 15 Christiansen, 16 Piri, 17 Hakan, 18 Serdar. Teknik direktör Luka Peruzovic Gençler Birliği'nde. Ve Galatasaray 1 Volkan, 2 Filipescu, 3 Bülent, 4 Fatih, 5 Tugay, 6 Popescu, 7 Okan, 8 Adrian İliye, 9 Hakan Şükür, 10 Hacı, 11 Hakan Ünsal, Galatasaray'ın 11'i, 12 Cengiz, 13 Ergin, 14 Ümit, 15 Arif, 16 Osman, 17 Fethi ve 18 Mehmet Galatasaray'ın yedekleri. Teknik direktör Fatih Terim. Maçın hakemleri oyun alanında, karşılaşmayı İbrahim Aksoy yönetecek. Metin Suya Bakan, Akif Uğurdur yardımcıları, 4. hakem Vahap Beyaz. Ankara 19 Mayıs'ındaki zorlu mücadelede değerli seyirciler. Galatasaray ve Gençler Birliği takımları oyun alanına geliyorlar. Son yıllarda müthiş mücadelelere sahne oluyor. Gençler Birliği Galatasaray maçları unutulmaz bir Türkiye Kupası maçı. Penaltılara kalan uzun yıllar unutulmayacak bir maçta Gençler Birliği kupa dışı bırakmıştı. Anımsayacaksınız Galatasaray'ı ve iki takım da şimdi oyun alanına geliyor. Son yıllarda İstanbul'da çok puanlar aldı Gençler Birliği Galatasaray'dan. Ankara'da galibiyetleri iki takım arasındaki maçlarda size az önce vurguladığım gibi süper karşılaşmalara sahne oluyoruz. Birini daha bu akşam Ankara 19 Mayıs stadında yaşayabiliriz. İki takım da oyun alanına geliyor. Parma maçında verdiği moralsiz kötü gidişe dur demek istiyor. Rakip Ankara'da Gençler Birliği. Maçın hakemi görüntüde İbrahim Aksoy ve yardımcıları. Biraz sonra İstiklal Marşımızı hep birazdan söyleyeceğiz değerli seyirciler.
Değerli seyirciler, işte Hagi görüntüye geliyor. Çok büyük bir acı yaşadı. Babasını kaybetti Hagi, Romanya'ya gitti, defnetti. Daha sonra İstanbul'a geldi. Antrenmanda sakatlandı omuzundan ve şimdi 11'de.
Değerli seyirciler, bu karşılaşmayı otomobilleriyle yaşama keyif katan Renault'un katkılarıyla izleyeceksiniz. Teşekkürler Renault.
Maçın hakemi İbrahim Aksoy yardımcılarına bakıyor. Düdüğünü çalacak ve mücadele başlayacak. Ankara'da 19 Mayıs'larında güzel bir zemin. İyi bir hava Ankara'da futbol için her şey elverişli değerli seyirciler. Maçın dördüncü hakemi Vahap Beyaz son kontrolleri yapıyor ve 19 Mayıs stadında biraz sonra İbrahim Aksoy'a işaretini verecek ve mücadele başlayacak. Maçın hakemi Vahap Beyaz, dördüncü hakem İbrahim Aksoy'a henüz bakmadı Vahap Beyaz. 52 maçta Galatasaray'ın 26, Gençler Birliği'nin 13 galibiyeti var. 13 maç berabere bitti. Galatasaray 82 gol attı. Gençler Birliği'nin attığı gol sayısı 50. Vahap Beyaz henüz işaretini vermiş değil değerli seyirciler. İbrahim Aksoy Vahap Beyaz'a bakıyor. 19 Mayıs stadında mücadele birazdan başlayacak. Maçın hakemi yardımcılarına bakıyor. Düdüğünü çalmak üzere. Çalan düdük, iki takıma da başarılar. Maça başlayan Galatasaray Hakan Şükür. Hagi. Hakan. Ümit Özat. Hakan Ünsal. Okan. Okan. Jeremy yanında. Jeremy. Metin. Pascal'a doğru. Bülent.
Fatih da yıllarca forma giymiş Engin Verel'le birlikte beraber oynamış ve şimdi teknik direktör, Gençler Birliği Teknik Direktörü Luka Perizovic. Maçın hakemi İbrahim Aksoy düdüğünü çalıyor ve ilk yarıyı bitiriyor. Gençler Birliği 2, Galatasaray 1 maçın ilk yarısının sonucu. Değerli seyirciler, ikinci yarıda birlikte olacağız bu arada. Hemen tekrar belirtelim size. İstediğiniz çanak anteni alırsanız çanak anten faturanızla birlikte Cine5 satış noktalarına geldiğinizde Cine5'e depozitosuz üye olabiliyorsunuz. İlk yarının skoru Gençler Birliği 2, Galatasaray 1 ve iki takım da soyunma odasına gidiyor. Maçın ikinci yarısında tekrar sizlerle birlikte olacağız. Maçın hakemi İbrahim Aksoy yardımcılarına bakıyor. İlk yarıda Gençler Birliği'nin 2-1 üstünlüğü ve Gençler Birliği ikinci yarıya başladı.
Değerli seyirciler, bu karşılaşmayı otomobilleriyle yaşama keyif katan Renault'un katkılarıyla izleyeceksiniz. Teşekkürler Renault.
Kale vuruşunu kullanacak Volkan. Fatih. Popescu. Filipescu. Metin. Erkan. Offside bayrağı kalkıyor. Osman. Gençler Birliği ve maç bitti. 3 puan Gençler Birliği'nin. Gençler Birliği 3, Galatasaray 2. Nefesleri kesen bir 90 dakika. Gençler Birliği Ankara'nın genç takımı, genç oyunculardan kurulu ve iyi oyunculardan kurulu takımı Gençler Birliği Galatasaray'ı 3-2 mağlup ediyor. İşte Fatih Terim mağlubiyetin üzüntüsünü yaşıyor değerli seyirciler. Ve Galatasaray Ankara'da Gençler Birliği'ne 3-2 mağlup oluyor. Müthiş bir sevinç Gençler Birliği takımında. Gençler Birliği 19 Mayıs stadında taraftarıyla birlikte şovunu yapıyor. Gençler Birliği 3, Galatasaray 2.
Gençler Birliği 9. hafta sonunda ikinci galibiyetini Galatasaray'a karşı alıyor. Hakan Şükür'ün golleri yetmiyor Galatasaray'a. İşte Gençler Birliği oyuncuları. O puanını 10'a çıkarıyor Gençler Birliği. Ankara'da yine güzel bir maç izledik 19 Mayıs'ta ve Gençler Birliği Galatasaray'ı 3-2 mağlup etti değerli seyirciler. İşte bu pozisyon çok ilginç bir pozisyon. Elle oynama var mı yok mu? Galatasaraylılar, Gençler Birliği oyuncuları hepsi hakeme bir anda bakıyorlar. Arif yükleniyor. Pozisyonun daha öncesi. İşte bu pozisyon neler oluyor neler ceza sahası içinde. Çok ilginç bir pozisyon bu değerli seyirciler. İşte Galatasaraylı üzgün bir taraftar. Ankara 19 Mayıs stadında Gençler Birliği Galatasaray'ı 3-2 mağlup ediyor ve 19 Mayıs'ta sevinen Gençler Birliği taraftarları oluyor. Galatasaraylıların üzüntüsü 19 Mayıs stadında. Gençler Birliği Galatasaray'ı 3-2 mağlup etti. İşte Galatasaraylı taraftarlar yavaş yavaş oyun alanını terk ediyorlar. Bir kez daha izliyoruz. Nefeslerin kesildiği an, dakika 90. Ceza sahası içine gelen top. Oyuncular yükseliyor. Hakan Şükür, top geliyor. Tamamı geçti mi geçmedi mi? Galatasaraylılar hakeme bakıyor. Daha sonraki bir pozisyon. Top Arif'in eline doğru geliyor. Ve daha sonra da tekrar, ama bu pozisyonda çok ilginç bir pozisyon. İbrahim Aksoy hemen yan hakeme bakıyor. Yan hakem yerinde kalıyor bu pozisyonda. Bu pozisyonda nefesler tutuldu. Çok ilginç bir pozisyon bu pozisyon. Hakan Şükür ikinci pozisyon. Topun tamamı geçti mi geçmedi mi? Arif eli topa doğru gidiyor. Piri hemen önünde. Çok ilginç bir pozisyon ve bu karambol pozisyonunda sonuç gelmiyor değerli seyirciler.
This is a film about a man and a fish.
Değişik açılardan bu pozisyon konuşulacak bir pozisyon değerli seyirciler.
This is a film about a romantic relationship between a man and a fish.
Ankara'da 19 Mayıs stadında maçta tam 90.
The man stands between life and death.
dakikada işte ümit Ümit'i görüyoruz.
The man thinks The horse thinks.
Topun tamamı çizgiyi geçti mi, geçmedi mi?
The sheep thinks. The cow thinks.
Evet değerli seyirciler, Ankara 19 Mayıs stadında Gençler Birliği Galatasaray'ı 3-2 mağlup ediyor.
The dog thinks. The fish doesn't think. The fish is mute,
Cine5'te Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın 3 maçı naklen sadece Sine 5'te olacak.
expressionless. The fish doesn't think because the fish knows everything.
Daha sonra da değerli seyirciler Galatasaray'ın maçları Şampiyonlar Ligi'ndeki yine Cine5'te muhteşem maçlarda sizlerle birlikte olacağız.
The fish knows everything.
Skoru tekrarlıyorum. Gençler Birliği 3, Galatasaray 2. Karşılaşmayı anlatan ben Ercan Taner. Yayında görevli bütün arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın efendim.
In the death car, we're alive. And I want to hear some mandolins.